Sol göze geçiyoruz. Buradaki anestezi kalıntılarını temizliyorum ve kuru bir şekilde siliyorum. Dikkat ederseniz hatırlayın, ilk geçişten sonra sol gözdeki kalıntı sağ göze göre daha fazla. Dediğim gibi daha iyi yerleşiyor. Bu yüzden burada dikkatli olmalı ve aşırıya kaçmamalısınız. Sadece işte dikkate almak gerekiyor ki uzak kaş, uzak göz, üst göz kapağı, alt göz kapağı olduğunda daha iyi yerleşiyor. Kirpiklerin başladığı yeri dolduruyoruz. Hafif hareketlerle dışa doğru çok hafif iğnelerle taşımamak için, noktalar olmaması için hafif bir şekilde görüyoruz. Böyle küçük küçük cilt lekelerini boyamak mümkün olabilir ama bu üst göz kapağındaki cildin bir özelliğidir. Bunu da biliyordum.